Selamünaleyküm. Şükürler olsun Uganda'da Gürcü ablamız ve Şakir abimizin yaptırmış olduğu mescit şu an sona yaklaştı. Birkaç gün içerisinde inşallah tamamlayıp açılışını yapacağız. Şükürler olsun sizin yaptırmış olduğunuz mescidi inşallah açacağız. Ve şu anda ilk ezanı ben okuyacağım inşallah. Şu an ikinci vakti burada. İlk ezanı ben okuyacağım inşallah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli Uganda halkı, şükürler olsun. Uganda'da bir mescit açmayı da Rabbim bizlere nasip eyledi. Rabbim bu hayrı yapan, bu mescidi açan, açılmasına vesile olan Gürcü abimiz, Gürcü ablamız ve Şakir abimizden razı olsun inşallah. Rabbim sonsuz mükafatlar kendilerine nasip eylesin. Burada yapılan ibadetlerden hepsinden, bu ibadetlerin hepsinden kendileri de inşallah geçmişleri de istifade edecek. Amel defterleri hiçbir zaman kapanmayacak. Burada sizler namaz kıldıkça, burada sizler Kur'an-ı Kerim okudukça, burada sizler ibadet ettiğiniz müddetçe onların amel defterleri kapanmayacak. Ala seyyidina Muhammedin nebiyyüm ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, şükürler olsun. Mescidimizi açmış bulunuyoruz. İnşallah hep birlikte içeriye geçiyoruz şimdi. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin Selamünaleyküm. Yeni açılışını yapacağımız mescidimizde şükürler olsun ilk önce cuma namazı başlıyor. Şu anda gördüğünüz gibi halk bayağı bir şekilde gelmiş durumda ve gelmeye devam ediyor. Biraz sonra inşallah namaza duracağız. Rabbim yaptıranlardan razı olsun inşallah. Herkese böyle güzel mescitler yaptırmayı Mevla Teala nasip ve müyesser eylesin inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.